Hadi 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 hadi. Evet. Neredesin amma? Neredesiniz? İndirdiler, indirdiler, penceredeymiş de. Penceredeymiş de. Geliyorum gençler. Neredesin abi? Nerede gördün mü? Nerede?
Şimdi
Orada bir yerde.
orada orada. Onun çatısında baba. Onun çatısında. Bir baksana baba onun çatısına.
Hı hı.
Çatısına. O neyse. Buna bakalım.
Hadi silah buldum ben. Nasıl vuruyor?
Ya sen tamam oğlum.
Silah tamam.
Bu işi biliyoruz ya.
Hı hı. Hep ben de şuraya sandık çıkıyor ya.
Güzel. Evet, şimdi geliyorum gençler. Fazla yaklaşmadan edelim işi. Evet, çok ses olmuş. Evet.
Arkadaşlar C M beş Plus için kasmada genellikle ben P U B G G F X Tool'u kullanıyorum. Bayağı da memnunum. Siz de bu programı kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor, on numarayı videoda devam ediyor. G F X Tool'a girdik. Bakın V P S'i M P S istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Ben doksan yaptım. Reklamlar olmaz sıkıntı, durmadan reklam çıkıyor. Reklam işi işi bozuyor yani. Şu anda da fanlı oyun konsoluyla oynuyorum. Bayağı düşürüyor şeyi de, sıcaklığı vesaire. on numara oynatıyor. Bu uygulamayı bütün cihazlarda kullanabilirsiniz. Açıl bakalım. doksan F P S'ten tutun yirmi F P S'e kadar devam yani H D'de, H D R'da. Biraz da oyunda da kendimi geliştirebilirsem iyi olacak. Eğlence modu çıktı. O ağır silahlar. Ağır silahlar modu muhteşem gerçekten arkadaşlar. O on numara silahlar var. Bu bölümü özellikle seviyorum.
Videoyu da fazla uzatmayacağım. Fanla bu uygulamayı kullanırsanız mükemmel akıcı oynuyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Bakın arkadaşlar, görüntü harika. on numara oynanıyor yani. Cayır cayır oynayın.
Yallah.
Yani bu fanlı oyun konsolunu kullanın. Bayağı derece düşürüyor, beş derece. Hem elleriniz terlemiyor. Daha iyi oyun performansı sağlarsınız. Farklı yüklenmemiş olur ısıdan dolayı. Sağ olun, hemen silah nereden buldunuz? Arkadaşlar burada Şurada bir kişi var arkadaşlar. Meftah. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmadan oynayabilirsiniz yani. Oyunun biraz kötü ama oyundan atmayın en azından. Bu şekilde yöntemlerle siz de sınırsız oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.